Sevgili öğrenciler, üçüncü sınıf bölme problemleriyle hep birlikte yine karşınızdayız. Evet, bir, iki, üçüncü soruları önceden yayınlamıştık. Şimdi sıra dördüncü sorumuzda. Bir sınıfta bulunan altmış sekiz kişi her sırada üç kişi oturmak kaydıyla sınıfa yerleşiyor. Bu sınıftaki oturma düzeninde üçerli oturamayan kaç kişi vardır? Evet, altmış sekizi üçe böldüğümüz zaman üçerli oturan kişileri bulacağız. Kalan kişi sayısı ise bize üçerli oturamayan kişi sayısını vermiş olacak. Evet, altmış sekizi üçe bölüyoruz. altının içerisinde üç, iki kez vardır diyorum. iki kere üç, altı olur. altının tam altına altı yazıyoruz. altıdan altıyı çıkarırsak sıfır kalır. Evet, sıra geldi sekizi aşağıya indirmeye. sekizi indiriyorum. sekizin içerisine üç arıyorum. üç, altı, dokuz. Evet, üç kez yazarsam büyük gelecek. O zaman iki kez vardır diyorum. iki kere üç, altıdır. sekizin altına altı yazıyorum. Çıkarıyorum. Evet, kalan sayı nedir? iki. Demek ki yirmi iki sırada üçer üçer oturulmuş. Geri kalan iki kişi de bir sırada oturmuş. yirmi iki sırada üçerli oturum, bir sırada ise ikili oturum var. Demek ki üçerli oturmayan kaç kişi varmış? Üçerli oturmayan kişi sayımız ikidir diyoruz. Evet, bir diğer sorumuz. dört tanesi altmış lira olan futbol topundan bir düzine alan Fatma kaç lira para ödemiştir? Evet, dört tanesi altmış liraysa ben altmışı dörde bölerek bir tanesinin fiyatını bulacağım. altmış bölü dört. Altının içerisinde dört bir kez vardır. bir kere dört, dört eder. altıdan dört çıkarsa iki kalır. Evet, ikinin yanına yukarıdaki sıfırı indiriyoruz. altı ile işimiz bitti. Sıra geldi sıfıra. sıfırı buraya indirelim. Evet, yirminin içerisinde dördü arayacağız. yirmide dört, beş kez vardır. Buraya beş yazıyorum. dört kere beş, yirmi. yirmiden yirmiyi çıkarıyoruz. sıfır. Demek ki bir topun fiyatı on beş T L.
Evet, bir top on beş T L ise bir düzine topa kaç T L ödeyeceğiz? Evet, bir düzine eşittir on iki adet olduğunu hatırlayalım. on iki ile on beşi çarptığım zaman bir düzine topun fiyatını bulacağım. Evet, beş kere iki on eder. onun sıfırı elde var. bir diyorum. beş kere bir beş. Bir de elden vardı. Evet, eldeyi kullandık. Buraya ne yazacağız? altı. Sıra geldi bir ile çarpmaya. bir kere iki, iki. bir kere bir, bir. Evet, bir düzine topa yüz seksen T L ödemiş oluruz. Bir diğer sorumuzu okuyalım. Bir bölme işleminde bölen dokuz olduğunda olabilecek en küçük kalan ile bölen dokuz olduğunda olabilecek en büyük kalanın toplamı kaçtır? Evet, değişik bir soru yapalım. Evet, bir sayım var, bilmiyorum ama sayıyı dokuza böleceğim. Sayımızda çocuklar dokuza bölündüğü zaman kalan sayılar şunlar olabilir. Olabilecek sayıları yazıyoruz. Bakın. bir kalabilir. iki kalabilir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dokuz kalamaz. sıfır da kalabilir. sıfırı da ekleyelim. Evet, sıfır kalabilir. bir kalabilir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Benden ne istedi bakın. En küçük kalan ile en küçük kalanım kaçtır? sıfır. Evet, en küçük kalanım sıfır ile en büyük kalanım kaç? sekiz. sekizin toplamını soruyor. Nedir diyeceğim sonuç? Evet, sıfır artı sekiz eşittir sekizdir. Demek ki çocuklar olabilecek en küçük kalan sayı ile en büyük kalan sayının toplamı sekizdir. Bu sorunun cevabı sadece bu kadar. Yani bölünen sayı kaç, bölüm kaç, bunların hiçbir önemi yok. Bir sayıyı ben isterse beş yüzü böleyim, isterse yirmiyi böleyim, onu böleyim, kaçı bölersem böleyim bakın kalabilecek sayılar. dokuzu dokuza bölersem sıfır kalır. onu dokuza bölersem bir kalır. on biri dokuza bölersem iki kalır gibi kalabilecek seçenekler. En küçüğü sıfır, en büyüğü de sekizdir. Her ikisinin toplamını sorduğu için sonuç sekizdir diyorum. Bir çiftlikte eşit sayıda at ve inek bulunmaktadır. Bu çiftlikteki hayvanların ayak sayıları yüz kırk dört olduğuna göre inek sayısı kaçtır? Şimdi bakın benim eşit sayıda at artı ineklerin sayısı birbirine eşitmiş. Evet, at ve ineklerin sayısının eşit olduğunu biliyorum. Şimdi bana ne vermiş? yüz kırk dört tane ayak vermiş. Atın kaç ayağı vardır çocuklar? Atın ayak sayısı eşittir dört. İneğin ayak sayısı kaçtır? İneğin de ayak sayısı eşittir dört. Neden ayak sayılarını söylüyoruz? Çünkü ayak sayılarının toplamını sormuş bakın. Evet, yüz kırk dördü dörde böldüğüm zaman toplam hayvan sayısını bulacağım. Çünkü her ikisi de dört ayaklı. Toplam ayak sayısını dörde böldüğüm zaman, dört ayağa böldüğüm zaman toplam hayvan sayısı, yani at artı inek sayısını bulmuş olacağım. Her ikisi de eşit olduğu için bulduğum sayıyı ikiye böldüğüm zaman inek sayısıyla at sayısı ortaya çıkmış olacak. Evet, birin içinde dört yoktur. on dördün içinde dört üç kez vardır. üç kere dört on iki. on dörtten on iki çıktı. iki kaldı. Evet, buradaki dördü bakın şu ikisini kullandık. Buradaki dördü buraya ikinin yanına indiriyorum. Buraya indiriyorum. Evet, dördü buraya yazalım. yirmi dördün içerisinde dördü arayacağız. Kaç kez vardır diyorum? altı. Neden? Çünkü altı kere dördün yirmi dört olduğunu artık bilmemiz gerekiyor. üçüncü sınıfta çarpmaları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Evet. altı kere dört yirmi dört. yirmi dörtten yirmi dört çıkarsa sıfır kalır. Evet, toplam otuz altı tane hayvan varmış. otuz altıyı ben inek sayısı artı, şöyle diyelim bakın, at sayısı artı inek sayısı eşittir otuz altıymış. Yani bulduğum otuz altı her iki hayvanın toplam sayısı. Eşit olduğuna göre, çünkü neden? Bakın eşit sayıda dedi. O zaman otuz altıyı ikiye böleceğim tekrar. Evet, üçün içerisinde iki bir kez vardı. bir kere iki, iki. üçün altına yazıyorum. üçten ikiyi çıkardım, bir. Evet, sıra geldi altıyı aşağıya indirmeye. Buraya altı yazıyorum. Çünkü birin içerisinde artık iki yok. on altının içerisinde iki, sekiz kez vardır diyorum. sekiz kere iki, on altı diye yazıyorum.
Evet, on altıdan on altıyı çıkarırsak sıfır kalır. Kalan sıfır. İnek sayısı nedir? on sekiz. At sayısını sorsaydı çocuklar, at sayısı da yine on sekizdir diyecektik. Evet sevgili öğrenciler, bölmemizi daha kolay yapabilmek için çarpım tablosunu mutlaka ama mutlaka eksiksiz olarak bilmemiz gerekiyor. Ayrıca bölmenin içerisine bakın çıkarma işlemi var. Çıkarmayı da doğru yere yazarak doğru şekilde yapmamız gerekiyor. Videolarımızı durdurarak problemleri tekrar tekrar tahtalarınıza ve defterlerinize çözerek daha kalıcı olmasını sağlayabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın.